Evet, burası da Yıldız Köyü'ne hoş geldiniz. Tabelasını ben gördüm.
Hayvancılık var. Villa yap.
Tabi burasının geçim kaynağı mısır önde olmak üzere hayvancılık, genellikle hayvan üzerine. Evet, köy parke taşı döşenmiş. Gayet temiz duruyor yani. Evet, bayağı Ahmet köy bayağı uzun herhalde.
Güzel ya.
Şey, bayağı büyük herhalde.
Güzel ya. Büyük Almancı bunlar ya.
Bundan çoğu Almancımış.
Almancı bunlar.
Ee, Almanya'da çalışmış adamlar.
Zengin.
Sonra dönüş yapmışlar. Evet. Evet, şu anda kahvelerini görmektesiniz. Nereye bağlı Ahmet? Bu Susurla mı?
Hı.
Evet, Susurluğa bağlı olan Yıldız Köyü sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biraz sonra çayla buluşmayı düşünüyoruz. Oo. Evet sayın seyirciler, şu anda Yıldız Çayı'na gelmiş bulunuyoruz.
Yıldız çayı. Balık atlıyor.
Tarihi köprüden geçiş yapıyoruz şimdi. Oo Ahmet, su çok burada. Evet, umduğumuzdan çok güzel su var burada.
Çok güzel. Yok, öncekinden az.
Vay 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 vay. Evet, sizlere bugün kısa kısa video çekeceğiz. Bakalım balık tutabileceğiz mi, tutamayacağız mı? Onu bir deneyelim. Ahmet kevşediyor şu anda.
Evet.
Ya nerede balık olur, nerede olmaz.
Yıldız çayına gelmiş durumdayız.
Bugün ustala geliyoruz bakalım balık işine.
Evet, balık olacak yalnız bugün.
Ahmet, nasıl durumlar?
İyi, çok şahane vallahi, çok güzel.
Daha önce geldin mi buraya?
Geldim geldim.
Nasıl, oltaya balık yapışıyor mu?
Vallahi çok güzel.
Çok.
Attı bu boş yok. Hadi bakalım göreceğiz. Hadi rastgele.
Hadi görüşmek üzere. Oltaları da bir deneyelim. Hadi rastgele. Evet. Şu anda bir köprü daha gördük.
Hazırlıklarımızı yaptık. Ahmet Ahmet iyiden soyunuyor yani, görüyorsunuz.
Balığı sağlam tutacaklar.
Evet.
Ha.
Hadi çayda görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Rastgele.
Hadi sağ ol, sağ ol.
Ahmet bay bay yap.
Hadi görüşürüz.
Evet, olmadı. Bakalım yer değiştirelim. Başka bir yere görüşmek üzere. Evet sayın seyirciler. Septeyi yaptık. Hadi bakalım. Olacak bu iş, olacak. Evet. Balıklı bir yer arıyoruz bakalım. Üç tane yaptık. Yer değiştiriyor şu an. Evet, bugün bilinen bir yere geldik ama Yıldız Yıldız Köyü'nün üst tarafına. <clears throat> Yani şu ana kadar beş balık tuttuk yine. Ama balık tabii biraz azalmış. Evet sayın seyirciler. Şu anda bir daha takıldı. Şöyle size etrafı gösterelim. Yani burada bir köprü daha var. Demir köprüden geçmiştik. Bir köprü de burada var. Tabii bu köprü biraz Osmanlı yapısına benziyor bak. Kemerli yapmışlar biraz.
Bilen bilir burasını tabi. Fazla söze gerek yok. Şu balığımı ben bir alayım. Bizim Dedenin Ahmet görüyorsunuz şu anda girmiş yani suyun içine.
Evet.
Habire sallıyor bakalım. İnşallah kiloluk çıkarır yani. Şu rağbete bak ya, şuna bak. Adam gömülmüş gitmiş. <laughs> Ha gayret. Evet, bugün saat üçten sonra geldik Yıldız Çayı'na. Şu ana kadar aşağı yukarı iki kiloya yakın balık yaptım ben. Ahmet ne yaptı bilmiyoruz. Kofası yanında geziyor ama kofayı doldurdu mu biraz sonra göreceğiz yani.
Çek çek çek.
Evet.
Oo.
Oo, oo. Ahmet Bey sonunda başardı.
Değil mi?
Ya, aşağı yukarı üç yüz gramdan fazla yani.
Evet bu arkadaşlar.
Hadi rastgele Ahmet, rastgele.
Tamam sağ ol. Sana da rastgele.
A, cumladı vallahi şurada alt tarafta yine. Evet. Aşağı yukarı.
Evet sayın seyirciler, balık tutma işini bıraktık. Yani bu kadar yeter dedik. Arabanın yanına gelmiş bulunuyoruz. Yani bakalım ne oldu ne gitti bir bakalım. Ahmet aç bakalım kafayı. Ne olmuş?
Vallahi oldu ya.
Ahmet'in tabi Ahmet tabi eski ustalardan. Bakacağız bakalım. Ee, evet. Evet maşallah. Hep seçme yani. Bir de bizim torbaya bakalım bakalım. Evet. Görüyorsunuz bizim torbada. Evet. Çekirdekler de var. Yani ne varsa aldık yani. Ee, bugün yine iyiyiz yani, bayağı bir balık tuttuk. Yani balık şu anda saat altı buçuk. Kırkağaç'a doğru yolculuk başlayacak. Bugünlük bu kadar diyoruz. Herkese hayırlı günler. Başka bir balık avında buluşmak üzere.
Evet, çay, çaydan çıkıyoruz da.
Evet, toplandık gidiyoruz.
Allah bereket versin.
Evet.
Yiyeceğimiz balığı tuttuk.
Yeniköy'de çay içip Kırkağaç'a doğru yola çıkıyoruz. Hadi hayırlısı. Köyde görüşmek üzere.
Yıldız köyünden.
Şu anda park ettik.
Hop.
Aa.
Hadi bir daha.
Dur.
Hadi. Hop. Aferin sana bak. Heh. Sen de yakalayacak mısın?
Ya çok yakın oldu.
Olmadı mı?
Hı.
Gel. Gel.
Hı. Şimdi, şimdi at.
Hadi. Hadi. Hop. Ah da olmadı.
Olmadı.
Hadi. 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 Hoppa.
Ah.
Hadi nereden çıktı? Hadi. Hoppa.
Oo. Ötekine de at bakalım. Ee, mahrum kalma.
Sen de yakalayacak mısın?
O kulağı kes o. Çok kızık o.
Hadi gel. Gel. Hadi. Hadi. Hoppa. <laughs> Vallahi düşürme daha. Hadi.
Hadi bir daha.
Hadi. Hop. Hadi. Hoppa gel. Gel gel gel. Hadi gel. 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 Hadi. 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 Hop. O da düşürmedi. Aferin. Hadi gel.